Allah'ım, tehlikeye düşmüş her canlının, özellikle küçük bir çocuk ya da yaşlı birinin imdadına yetişebilmemiz için bize güç ver. Yangınla mücadelede bilgi, teknik ve tecrübemizi arttır. Sevgimizi, cesaretimizi ve inancımızı eksiltme Allah'ım. Pirimiz İbrahim Peygamberi yanmaktan koruduğun ilahi emrinin sırrına bizi de dahil et ya Rabbi. Kaderimizde ölmek varsa çocuklarımızı, eşlerimizi ve yakınlarımızı koru Allah'ım.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Yokuşlarda şahin olur uçarız.
Yokuşlarda şahin olur uçarız.
Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var.
Beyoğlu'ndan kalktık sandık selamet.
Galata'ya vardık koptu kıyamet. Galata'ya vardık koptu kıyamet.
Hurşit Reis sandık sana emanet.
Hurşit Reis sandık sana emanet.
Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var. Sandık sandıklar içinde çok şanımız.